Let's do this.
Bayağıdır video gelmiyordu. Lan ne oluyor oğlum, gözünü seveyim be abi. Bayağıdır video gelmiyordu. Kardeşimin hesabına çekiyorum oyun. Tövbe tövbe. Kardeşimin hesabına video çekiyorum. Başka bir şey değil, yanlış anlama. Neyse, burada bir şeyimiz yok. Ücretsiz mi? Ücretsiz diyor. Mina kutusu mu verdi? Mina falan gelmiş oyuna. Lan! Oğlum! Elmaslarımı harcamıştım. Minotaur Bull buraya gelmiş. Neyse, benim ana hesapta Zebani Bull var. Bir şey olmaz. Ben mi?
Bang.
67. Oha, güzel lan. Güzel top. Burada başka bir şeyimiz yok. Şimdi ücretsiz.
Haters hate, skaters skate. Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown.
Ay, ne alaka? Ne alaka kafasın? Arkadaşlar, bu hesabı eksiz 500 kupadaydı en son, 1000 kupada olabilir, bilmiyorum.
Tail whip to the fight.
Hesap bayağı bir gelişti. İkran'ın hesabı. Kardeşimin hesabına oynuyorum.
Here to save you. Again.
Hatta o var artık.
Check out my headshot.
Altı böyle.
It's time to level up.
Brock oynuyordum. Brock oynuyorum.
Game
Bugün arkadaşlarıma da size göstermek istiyorum. Gösterebilir miyim bilmiyorum. Göstermeye çalışacağım. Mesela bu sınıftan arkadaşım. Vallahi arkadaşlar, bu şimdi sınıftan arkadaşımın hesabı. Şey, şöyle bir tane hesabı var. Kanallara baktığım video bu kanalda mıydı bilmiyorum ama herhalde bilmiyorum. Oğlum, kulüp 15.000 kupa. Oha ya. Bir de adını neden Tex Rail yaptın lan? Neyse. Bu benim. Şey nerede? Aha.
So awesome.
Bu diğer arkadaşım. Eymen diye. Bu da arkadaşım.
I will crush you like a little
Oğlum, bunun kostümleri güzel bu arkadaşımın. Karakterleri çok güzel değil. Bunlar şimdi. Bu benim. Benim ana hesabım bu. Kardeşimin hesabına daha çok oynadığım için kardeşimin hesabı daha şey. İblis kasım var. Böyle karakterlerim.
11 seviye karakterlerim var. Hiper şarjlılar. Mesela Frank hiper şarjlı, Surge hiper şarjlı. İblis Kasım var falan filan işte. Güzel bir tane hesap bu da.
İyi videolar.
Benim eski hesabım burada. Eski hesabım, giden hesabım. 666 kupa Edgar vardı.
Aa,
Ama bu hesap daha iyi. Kardeşimin hesabı. 31 mi?
Wow, hardcore.
Sterling zemzem suyu.
Zemzem.
İkra kardeşim de geldi. Todix.
Zemzem suyu.
Oh Ahmet'im benim. Ya Mecha Mortis'i bu nereden almış bu Ahmet ya?
Ya.
Arkadaşım. Nereden aldı oğlum bu ya? Bin kupaları var hep. Todix, Todix, Todix.
Al abi.
Lady şimdi lan. Bakalım bir.
Making everyone else look good. Well done.
Lan ne yaptın? Kaldıracağım. Yürü git. Belki abim, abim bayağıdır oynamıyordu lan.
Let your spirit soar.
Yarın gidecek misin uzay şeyine? Okula.
Gideceğim. Hadi İkra git, hadi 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 hadi, hadi. Bakayım hadi hadi hadi. Lan çok güzeldi. Neydi? Uno kartı var savaş kartlarında. Çok güzel. Şimdi şuradan ne seçelim? İç seviye bu. Bayağıdır girmiyorum Brawl Stars'a, ne oldu ne değişti işte bilmiyorum. Haritamız böyle. Girelim bir tane, hadi bakalım. Ulan inşallah güzel bir şey olur. Ama biraz sesini kısayım, bu ne? Telif. Tarif tarif.
Game on.
Lan bu ne? Bu ne işe yarıyor? Ben bilmiyorum bunu da. Neyse. Ya niye öyle orada? Lan kimsin? Ağzına. Git lan. Lan öl. Lan ağzını.
You got skills.
Demek ki anladık ki burada Brock oynanmazmış.
It's time to level up.
Burada tabii de Pipe değil. Piper asla. Tara oynanabilir. Şöyle Tara.
My voodoo is gonna get you.
Juju yok. Ali yok, o da değil. Leon olabilir bak. Leon mu girsek değil mi? Leon girelim. Sana şu koca fingers up. Yani işte arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor gelmiyor. Seven var mı bilmiyorum. Bilmiyorum. Serhat abi.
Serhat abi. Öldürdüm. Hadi gidelim. Bu neymiş? Bu cam mı veriyormuş? Şimdi ben anlamadım ama. Hadi. Hadi. Gel. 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 Lan. Oğlum ultiyi yanlış kullandım yanlış. Bak mesela attım. Ne oldu? Hiçbir şey. Cam veriyormuş. Aa, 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 kovarım ben bunları. Ağzına. Koş bunlara. Abi, abi, abi. Emoç. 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 Teyp kutusu. Tekrar oynadım. Emoç. Oğlum bu arada bu kanalı açtığımda 3. sınıf falandım. Şimdi doğru düz ay. 3. sınıfın başlarındaydık. İkinci de sayılabilir. İlerliyoruz. Ya Lu var. Ağzını hiç sevmiyorum. Al. Evet, teşekkürler. Lan ne yapıyorsun? Kır.
Don't make me get Nita.
Ölüyorum.
Haha, ölecek uyanmam.
Ağzını.
Don't make me get Nita.
Git. Gidin lan.
Keşke benim de telefonum olsa.
See ya.
Ya. Öldürdüm.
Abi.
Ah, ah, ah. Ağzını. Ya mermi dol artık ya. Ya mami mami.
We can
Mermi dolana kadar 10 saat geçti. Yok Poco. Poco bak. Boka bak.
I believe you got pwned.
Mortis sahilde. Sırf şunun için aldım bu arada. Şu rozet. Şunun için. Ağzını kır. Çok güzel rozet. Lan kundak tövbe tövbe.
Shiver me limber timber.
Ne oldu? Şimdi ne var? Ah lan! Lan! Lan!
Efsanevi!
Lan! Lan!
Ben açayım mı?
Al. Maymunla baş maymuş. Maymuşla.
Maymun yaptı. Aa! Kafamı niye telefonu vurdun lan?
Niye çıkarmadın lan güzel bir şey?
Ha bak burada çıkarttım.
Niye çıkarmıyorsun?
Sizden
Sen neden çıkarmıyorsun?
abimin tipini göstereceğiz şimdi. Ta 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 ta. Abimin tipi böyle bir tip.
Merhaba.
<laughs>
Oğlum ya. Yıldız uçak. O zaman Frank ve savaş topu giriyoruz. Randomlarla gireceğim çünkü çevrim içi arkadaş yok. Bozuldu mu?
Evet.
Sıfırla. Al.
İp atlıyorum. Aa, maymun.
Savaşma zamanı, evet.
One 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 one.
Savaşacağım. İkra bir sus. Sessiz ol.
Da durdurursan ne olur?
Hiçbir şey. Ha sakın sakın.
Sağ taraf mı?
Bu durdurma o değil. İkra git bir. Hadi. Geldi.
Yanlış sandığımız.
Öl ya. Şurayı kırıyorum.
Bye bye.
Kırdım orayı, güzel. Aa, ne yapacaklar ki? Bitti. Bir daha tekrar oyna. Basmayacağım, direkt ilerle. Devam. Frank'i biraz yükseltmem gerekiyor kupasını. Aa, karşıya Rose gelmiş babayım. O ne oğlum? Ya çok gariban kaldım. Bir seviye bir seviye şeylerle. Lan oğlum gidiyorlar. Ağzını ya. Ya. La geldi. Lan emoji. Öldürdüm. Etini yiyebilirim artık. Yes. Gol. Gol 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 gol. Ankara Messi. Arkadaşlar bir de Arjantin'de Ankara Messi çıkartılmış kadrodan. Aga be. Yerine birisi gelmiş ama adını hatırlamıyorum. Oo lan gol attık. Kazrat gol attı. Güzel, 514 oldu.
Alalım. Altın. 6107 kupa olduk. 6500 efsanevi var. Kasar mıyız? Kasar mıyız? Nah kasar. Ay, kimdi o? Kimdi o? Kim? O kim ha? Lan birisi girdi oyuna. O kimdi? O kimdi? O kimdi ya? O kimdi ya? O kim? Lan! Daniel kim? Ya ben bunu... Yo, Daniel kim? İsrail bayrağı var bunda. Ben bu çocuğu sıkarım ha. He ben geri zekalı. Yenildik mi? Bak yeter he. Penny gel lan buraya. O soru. Ya ne yapıyorsun Daniel? Gerizekalı. Bir ulti ata ata şey yapmaya çalıştım da hiçbir şey olmadı. Ağzını. Lan. Aa, aa, kral sinirli. Kral. Kral. Bak bu da anca like dislike atıyor. Yemin ederim ben bunun ne koydum, dislike atma. Geldi. Ya. Ne bu? Daniel ne yaptı Daniel? Daniel ne yaptı? Kim var lan oyunda? Ya bu kim?
Dragon back!
Ya kardeşim biraz kızdım. Savaş günlüğüne geliyorum. Bu kim bu? Bu kim ya? Daniel'mış. Sını kırdım. Bu kim? <laughs> Aa, şaka gibi 27 bin kupalık ama para yetmedi. Hiçbir şey yapamıyor. Aa! Geliyorum lan. Al al. Trunk'la geliyorum oğlum adamım. Orada Trunk'la iyi oynuyorum ben. Trunk'la var ya. O zaman ederim. Baba. Ya can veren şeyi almayı unuttum yine ya. Özelliği Subway Surfers.
Don't worry, I almost know exactly what I'm
Konuş artık. Hazır.
Ya oğlum ne yapacağımı şaşırdım ya. Lucas. Lucas Clash'ın. <laughs> At artık. At artık.
One trunk, many men abilities.
Lan. La ver. La ver. La ver. La ver. La ver. La gerizekalı.
Chunk not just bark. Chunk can
Ağzını kırdım. Çekil, ben atarım golü. Trang. Ne yaptın, ne becerdin geri zekalı.
Chunk the Mighty is ready to get fighting.
Ya da böyle kalayım oğlum, üstlerine atlıyorum, öldürüyorum direkt. Ay ya da pişman oldu. <laughs> 16 dakika olmuş son maç. Çok çok fazla yapmıyorum artık. Arkadaşlar vallahi bayağıdır video gelmedi. Özür dilerim herkesten. Geldi işte. Öldürdüm işi. Gel, ne yapıyorsun? Ya öldürdüm işi. Ya gel gel, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gerizekalı. Ver lan. Geliyorum. Bak bak. Öl! Öl! La geldi adam, geldi.
Branches up. Leaf nodes ready to
At artık, yürü. Yürü yürü, at. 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 Ya süpersin.
Chunky gets funky.
Vereceğim ben takımın anasını. Bak bak. Aa, daha gerizekalı, bir kişiye ulti mi atılır?
Chunk go smash. You punch Chunk, Chunk punches
Mal mı bu? Malın da ötesi galiba. Ben ağzını kıracağım. Gel gel. Gel ağzını sikeyim. Ananı sik.
Chunk the Mouse is ready to get funky.
Bırak lan bana. Attım lan, dümdüz yürüyerek gol attım.
Garden of Green, ready to get
Ağzını sıçayım. Zero eğer bir gol ye senin
Don't worry, I almost know exactly what I'm doing.
Allah çarpsın. Lan öldürmem gerekiyor. Lan öldür. Oynamayı bilmeyen takımla birinci oldum yazacağım Allah çarpsın.
Today.
At. Lan öldür artık ya. Beraber bitecek. Hayır. Hayır, bitirmem ki ben berabere.
Never forgets.
Bunlar kim? Bunlar kim? Ağzını sıçayım.
A group of ants in a tree.
Ağzını sıçayım ben.
Does anyone have a fire extinguisher?
Amına koyduğum 200 kupa.
Let's do this.
Amına koyduğum. Oh,
You better
bu çocuğu. Supercell. Bana niye bunları veriyor? Aa, lan bu ne? Şaka mısın sen? Sen şaka mısın ya?
Lol.
Lan şaka. Şakasın değil mi sen ya? Oğlum o ne? Bunlar da çok kötüymüş. Squeak'i nasıl var bu adamın? Ulan Mina! Bu ne? Bu ne? Ya oğlum ne alaka? Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun.